Evet, Di Natale hayırlı uğurlu olsun. Ama niye bir kimya sıkıntımız var? Heh, tamam. Şimdi oldu. XR gelmedi. Bekliyorum. Onu bekliyorum. Güzel. Casemiro'yu yapmadığıma çok pişmanım ya. Hah, aferin. Neymar neler yapıyor Neymar. Neymar. Hocam. Di Natale yaptırıyor bu sefer de. Haydi bakalım. Lacroix, XA, Plea, Vermouth. Yani iyi kadro. Neymar! Adam ameliyat oldu. Götürür mü bir de? Gol. Di Natale teknik, kalite. Mbappe Neymar işbirliği devam ediyor. Rakip çıkmıyor. Di Natale. Atar mı? Atmaz mı ya? Di Natale'me bakar mısın ya? Oy, no look gol mü? Yeni mi çıkıyorsun gerçekten ya? Oyuncu değiştirir bu. Leva, oy. Almanla mı eşleştik? İtalyan da olabilir. Ben de o. Şunlardan nefret ediyorum işte. Orada pasta vermemem gerekiyor. Benim hatam yani. Yedik. Saçma bir gol. Ben de. Oğlum ben niye şu pas hatalarını yapıyorum ya? Yedik. Aa! Geri gel, geri gel. Ama abi Chiellini de vurduruyor sonra ya. Lewandowski'den uzun oğlum Chiellini ya. Penaltı. Abi.
Ben de. Darwin Núñez! Nasıl bir fake? Ya sen nasıl bir şanslısın ya? Offside. Yukarı. Oradayım. Orada. <laughs> Aşırtma mı? Neymar, Casemiro, ah Lewandowski yine var. Ronaldo da var, oha. Bam! Di Natale neler yapıyor? İllüzyon 97, Zidane, Ronaldo. Oho, herkeste Ronaldo var ya. Renato mu Pogba mı? İşte bak bu soruları sormayın <laughs> abi bana. Bunlar daha cevaplayamayacağımız sorular.
Si ricorda ai signori tifosi che lo stadio è un luogo pubblico, pertanto è necessario rispettare le regole per garantire una civile convivenza.
Mbappe bunu atıyorsun değil mi? Aferin. Ya başlayacağım. Ne kafa golü yedik anasını satayım. Eder Militao falan. Orada boş boş duruyor ya. Hadi abi bir tane de atalım da çıksın. Ayakları uzun. Bu adamı halletmemiz lazım. Kardeşim sen en iyisisin. Bak gerçekten sen en iyisisin ya. Ben uzun zamandır böyle bir kartla oynamadım. Oğlum onu yapmamıştım ya. Neyse. Oğlum bak bu adam bug'lı. Ben söylüyorum kardeşim. Bu adam bug'lı. Bu adam bunu hep yapıyor abi. Bu tesadüf olamaz. Dybala, Barella, Di Natale, Leo. Tamamen İtalya.
Ben bu adamı tutamıyorum. Bir de Koulibaly duvar duvar. Aa, yedik. Çıkalım çıkalım, boş ver, oynamayalım. 60, 56, 50. İyi. All Stars. Güzel takım. Mbappe'ye ne diyorsun kanka? Messi'ye omuz attı. O düzeldi herhalde ya. En son öyleydi de bu 7-1'lik maçta düzeldiler herhalde. Militao ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ne güzel. Oo. Oo. Beyler ne olsun istiyorsunuz ya?
Come on for the hosts, number 6, Nordi.
Yediğimiz gole bak. Courtois boşa çıkıyor. Nasıl bir şeyle sınanıyoruz biz şu anda? Manyak ya. Gitti. Offside yok. Ah. At yukarı. Attı lan. Yap oğlum semt oturuşunu. Yapmadı. 2 mega paket, bir nadir altın paketi. Açalım hemen. Nadir altın paketi. Bir şey yok. Hadi bakayım. Ver güzel bir şey. Board bile vermedi. Ama burada bir GOAT var. Board vermedi ama GOAT'umuz geldi. Neyse biraz serinledi ya. La Pantera. Evet tamam. Hiçbir şey gelmedi.